Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih Kutay. Bugün sizlere Google'ın Adobe Photoshop, Adobe Lightroom ve bir şey daha vardı, hatırlayamadım. Apple için Aperture adlı resim düzenleme programları için yapmış olduğu Google Nik Collection eklentisini tanıtacağım. Arkadaşlar bu eklenti yanlış hatırlamıyorsam bir ay kadar önce ücretliydi ve 150 dolar civarı satılıyor diye biliyorum. Ancak bildiğim kadarıyla çok fazla rağbet görmediği için Google bunu ücretsiz yapmaya karar vermiş. Zaten Nik Collection ilk başta Google'ın bir ürünü değil, başka bir yerden satın alınmış diye öğrendim. Bildiğim bilgiler bu kadar. Şimdi bunu nasıl kullanacağımızı geçelim arkadaşlar. Öncelikle şuradaki indir butonundan gördüğünüz gibi artık ücretsiz diyor zaten. İndir butonuna tıklayıp Windows ya da Mac işletim sistemlerinden birini seçiyorsunuz. İndiriyorsunuz. İndirdiğinizde birazcık sürüyor indirmesi ve ne kadarmış boyutu? Şöyle bakalım hemen. 400 420, 430 megabaytlık bir dosya iniyor. Bu dosya normal bir şekilde açıp kurulumunu yapıyorsunuz ve Photoshop'unuz farklı bir yerde kayıtlıysa yerini seçiyorsunuz. Bu kadar. Yani kurulumu çok basit. Klasik bir program kuruyormuşsunuz gibi. Tabii biraz. Evet, arka plan OP. Neyse. Evet, yani bildiğimiz bir kurulum işlemi yapmanız gerekiyor. Evet, hala bekliyoruz. Evet. Açılmadı galiba. Evet, açıldı. Buradan dili seçiyorsunuz. Çeşitli dillerde seçebilirsiniz. Türkçe de var bunların arasında. OK diyerek devam ediyorsunuz. Devam edin. Buraya eklentinin nereye kurulmasını istediğinizi seçiyorsunuz. Hangi Photoshop, bilgisayarınızda birden fazla Photoshop varsa seçip kurabilirsiniz. Buradan yolunu biz belirtmiyormuşuz yani. Yok, şuradan belirtiyoruz biz. Evet, buradan biz seçiyoruz yolunu. Kur diyerek kurmaya başlıyor ve ben vazgeçiyorum çünkü ben kurdum. Photoshop'un hangi sürümlerinin üstünde bakıyorum. CS4 ile CC 2015 arasında bütün Photoshop'lara olduğunu gösteriyor. Mac için de Aynı şey ancak HDR Effects Pro 2 için CS5 gerekliymiş. Şey için, Aperture için, Apple Aperture için de 3.1 veya üstü versiyonlar için oluyor. Lightroom için 3 ile 6 CC arası. Aynı şekilde Mac için de öyle. CPU uyumluluğuna buradan bakabilirsiniz yani. Bunları siz kendiniz girebilirsiniz. Zaten www.google.com/nikcollection adresine ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi indirdik, kurduk. Photoshop'a girdiğinizde öncelikle muhtemelen sizde küçük bir pencere çıkar. Ben pencereyi kapattım ama ne yazık ki. Bu pencereden de işlerinizi kolayca halledebilirsiniz ancak ben kapattığım için şuradaki filter bölümünden Nik Collection zaten çıktığı için buradan efektini seçebilirsiniz. Evet. Ben iki tane resim indirdim. Biri böyle bir resim, biri de bu şekilde. Şimdi bütün efektleri tek tek anlatacağım. İlki Analog Effects Pro. Şöyle hepsini açarsak diyeceğim. Neyse, yavaş yavaş açarız. Şöyle. Ya da hepsini açalım ya. Çok yavaş olduğu için internet. Bu şekilde. Şöyle hepsine bir kez tıklayalım. Evet. Şimdi bu klasik bir fotoğraf makinenin filmlerin ve lenslerin görünümünü ve havasını keşfedin. Yani bu bir renk efekti veriyor. Yani çoğu renk efekti veriyor zaten. Buradakileri okuyarak siz daha iyi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzel bir renk efekti vermenizi sağlıyor. Hemen adına tekrar bakalım. Analog Effects Pro. Şimdi ben bu resmi uygulamak istiyorum. Filter, Nik Collection, Analog Effects Pro 2'yi açıyoruz. İsimlerine pek takılmayın. Evet. Biraz bekletiyor. Evet. Gördüğünüz gibi resim yükleniyor, resim hazırlanıyor. Kısa bir render yapıyor burada. Ve render bittiğinde gelecek. Aslında ben videoyu çekmiştim ancak boyutunu yanlış çekmişim. Boyutu 500 MB falan olmuştu 15 dakikalık videonun. O yüzden yükleyemedim. Bu sebepten dolayı tekrar çekiyorum videoyu. Bilginiz olsun. Evet, doku yükleniyor. Ve Türkçe kaynak bulamadım Nik Collection'la ilgili. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Siz daha fazla kullanarak keşfedebilirsiniz. Burada kısa ön izlemelerini görebilirsiniz yapacağınız efektin. Mesela şurada random bir şekilde seçebilirsiniz. Kendimi şanslı hissediyorum zaten adı. Aslında ben şurada bir tanesi beğendim. Şu çok hoş geldi bana, gözüme çok hoş geldi. O yüzden bunu seçiyorum. Dokular yine yükleniyor. Birazcık bekliyoruz.
Evet, bu şekilde. Ama şunu fark ettiniz. Bunun parlaklığı birazcık az gibi geldi ya da çok fazla geldiyse şuradan şu şekilde kısıp arttırabilirsiniz. Yani hazır efektleri siz kendiniz düzenleyebilirsiniz. Ben birazcık şunu şöyle yapayım. Kontrastını birazcık arttırayım. Doygunluğunu şöyle birazcık daha azaltayım. Toz, bunu şurada küçük küçük tozlar olduğunu göremeyebilirsiniz. Çünkü çok zor gözüküyor seçtiğimiz toz. Buradan çeşitli şeyler bulabilirsiniz. Çizgiler dediğinizde çeşitli çizgiler bulabilirsiniz. Mercek vinyet şu, nasıl anlatabilirim? Şimdi şuralar hafiften bir siyah. Şöyle gösterirsek. Şöyle gördüğünüz gibi miktarını artırıp azaltabiliyorum. Şimdi en yükseğe getirdiğim zaman şu yuvar dairenin çember diyelim, şu çemberin şu dışında kalan kısımlar beyazlaşmaya başladı. Şimdi ben bu pencereyi bunu küçültürsem yine aynı şey olacak. Büyütürsem de burada yuvarlak mı kare mi olacağını ayarlayabilirsiniz şu şekilde. Şöyle mesela ben böyle bir şey yapmak istiyorum diyelim. Sonra boyutunu birazcık arttırıyorum. Şu miktarını birazcık azaltıyorum. Azalttıkça siyah dönüyor. Ben birazcık beyazımsı yapmak istiyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle. Film türü kısmından da yine renk ayarları hazırlayabilirsiniz. Ben iptal diyorum. Çünkü orada bir render işlemi oluyor yine. İkinci efektimiz arkadaşlar. Şunu kapatalım. Define kameranızın buradan başlayalım. Şuradan başlayalım. Evet. Color Efex Pro. Renk düzeltme, rötuş, ilham verici efektler için kapsamlı bir filtre seti. Yani burada kullanılmış, şöyle bir sonuç elde edilmiş. İkinci resme geçtiğimizde birazcık daha böyle doygunluk artırılmış. Maviler birazcık daha öne çıkarılmış gibi. Aynı şekilde bot da çok fazla öne çıkarılmış. Bunda daha parlak bir görünüm var. Bunu tamamen siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz tabii ki. Onu da bu resmimize yapmak istiyorum. Hemen buradan Color Efex Pro 4 geçtik. Evet. Yine açılıyor. Resim yükleniyor. Bunda yine hazır ayarlar var ve siz kendi ayarlarınızı yine yapabilirsiniz. Ancak hazır ayarlar üzerinden düzeltebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ya da kendiniz ayarlayabiliyor musunuz galiba. Aynen. Mesela ben buradan pastayı seçtiğim zaman buna pastel bir efekt verecek.
Burada güneş ışığını seçtiğim zaman güneş ışığı efekti verecek. Yine ben buradan ışığın sıcaklığını, soğukluğunu arttırabilirim. Ben daha sıcak olsun, ışığın yönünü daha da artsın istiyorum. Parlaklığını birazcık azaltıyorum çünkü çok fazla göz yoruyor. Kontrastını da birazcık arttırıyorum. Doygunluğunu birazcık arttırıyorum. Ve böyle bir sonuç elde ediyorum. Tamam dediğimde kısa bir render'dan sonra resmimize efektlerimiz uygulanmış olacak. İptal ederek bundan da çıkıyorum arkadaşlar. Siz daha çok karıştırarak daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz tabii ki. O yüzden ben pek detaya inmeyeceğim. Yani ana mantığını öğrenmeniz yeterli bu işin. Silver FX Pro. Karanlık odadan ilham alan denetimlerle usta işi siyah beyaz fotoğraflar oluşturun. Yani bunun amacı adından da anlaşılacağı gibi silver yani gümüş, siyah beyaz efektini daha güzel elde edebilmeniz. Burada kahverengi beyaz tonları daha tercih edilmiş. Burada daha parlak gri siyah beyaz tonlar tercih edilmiş. Burada birazcık çok az bir mavi, gümüş, tam gümüş böyle gümüş renginde yapılmaya çalışmış. Evet, sıcak. Şimdi buradaki zaten burada hangi yazı rengi kullanıldığı yazıyor arkadaşlar. Silver FX Pro'yu buradan şunu uygularsak daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Eski daha çok siyah beyaza yatkın fotoğraflarda daha güzel gözükeceğini düşünüyorum. Silver FX Pro burada. Evet. Bunun da kısa bir bekleme süreci var. Önceki efektlerde gördüğünüz gibi burada klasik, eski, modern gibi kategoriler bulunuyor. Tam dinamik, sert, böyle siyahı daha sert kullandığı hazır ayarları tercih etmiş. Ardından şöyle aşağı inersek daha böyle koyu renk, siyah daha baskın. Ardından burada daha yüz hatları ve saçın ton, yani siyaha ve beyaza karşı ton daha sert olan şeyler tercih edilmiş. Tüm dediğimizde hepsi çıkıyor zaten. Burada favorilerinizi ekleyebiliyorsunuz. Ancak nasıl ekleniyordu onu hatırlamaya çalışıyorum. Çünkü Photoshop kullanmaya uzun zaman oldu arkadaşlar açıkçası. Evet, şöyle nasıl olabilir? Şu en altta olabilir. Bulamadım. Neyse. Şimdi ben bunu yetersiz pozlamayı seçiyorum. Buradan parlaklığını birazcık arttırmayacağım. Azaltacağım hatta. Birazcık arttırabilirim. Aynen. Kontrastını birazcık azaltacağım. Yapısını birazcık şöyle, yapı dediğimiz şu vücut hatları ve yüz hatları şu şekilde ben birazcık daha arttırdım. Bu arada çift tıkladığınızda manuel şey, daha doğrusu default ayarlarına geliyor. Bu şekilde.
Aynı şekilde şöyle yapalım, çok fazla yaptık. Evet. Burada gölgeleri ayarlayabiliyorsunuz ki bu resmimize fazla gölge olmadığı için burada parlak alanları ayarlayabiliyorsunuz. Burada renk filtresini seçebiliyorsunuz. Hangi renklerin filtrelenmesini istediğinizi. Sarı rengi filtrelersem şu saçın birazcık sarılığı falan yok olacaktır. Film türleri kısmından yine gren hassasiyet gibi değerlerle oynayabilirsiniz. Evet, bunu da kapattım. Şimdi diğer efektimize geçelim. Viveza, karmaşık maskeler veya seçimler kullanmanız gerekmeden fotoğraflarınıza bölgesel renk ve ton ayarları yapın. Yani belirli bölgelere renk ve ton ayarları yapmanıza sağlıyor. Aynen. Şimdi bakıyoruz. Şu fotoğrafımızı yapalım bunu da. Filter, Nik Collection. Hangisiydi? Viveza sanırım. Aynen öyle. Evet, ben şuradan yan yana ön izle yaptım. İsterseniz bu şekilde de ön izleme yapabilirsiniz. Şunu sağa sola kaydırarak. Şu anlık bir şey yapmadığım için olmuyor. Şimdi şöyle parlaklığını arttırdığım zaman gördüğünüz gibi burada bir artış oldu. Bunu biz istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Ancak ben bunu yan yana yapınca daha rahat ediyorum. Bu şekilde parlaklığımızı azaltıp kontrastımızı artırıp doygunluğumuzu birazcık azaltıyorum. Yapımızı birazcık artırıyorum. Aşağıda başka önemli vardır muhtemelen. Evet. Buradan seviye ve eğrileri ayarlayabiliyorum. RGB şu an sadece kırmızı renkleri düzeltmek istiyorum. Kırmızı fazla yok. Yeşilleri düzeltmek istiyorum diyelim. İşte birazcık kırmızıya kaçırdık şöyle. Parlak yapalım. Aynen. Şöyle aşağı indiğimizde buradan yine tonları şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tabii çok yeşil yapmayacağız. Yine çift tıkladığımızda sıfırlanıyor. Tamam diyerek efektimizi uygulayabiliriz. Ancak ben uygulamayacağım. İptal diyerek çıkıyorum. Siz bunları karıştırın. Çok güzel efektler var içinde çünkü. HDR FX Pro doğal görünümünden sanatsal görünümüne kadar HDR fotoğrafçılığının tüm potansiyelini keşfedin. Yani resimleri, şimdi buradaki mavi tona dikkat edin. Şurada bulutların arasında bir mavi ton var. Fazla belirgin değil ancak buraya baktığımızda oldukça fazla belirgin ve buradaki renkler de çok belirgin. Biz bunu HDR efekti veriyor diyoruz ve kanalımda böyle bir HDR efekti nasıl yapılır gibi bir video vardı. Ve bu videoda biliyorsunuz ki bayağı bir karışıktı olaylar. Bu efekti kullanarak çok kolay bir şekilde HDR efekti yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Hemen ben de kullanıyorum. Kullanayım. Diğer fotoğrafta pek güzel olmaz. Bu fotoğraf için daha uygun diye düşünüyorum. HDR FX Pro'yu açtık. Birazcık bekliyoruz tabii ki. Şu şekilde.
Evet, birazcık bekliyoruz. Muhtemelen ben bu bekleme alanları keserim diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Buradan çeşitli diğer efektlerini, tabi hazır efektleri seçebilirsiniz. Ben bu gerçekçi kısmından şunu seçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yine yan yana yapmışım. Bir de bu sefer böyle kullanalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi aradaki farkı görebiliyorsunuz. Çok güzel gözüküyor sağdaki fotoğraf. Ve yani sağdaki fotoğraf daha güzel gözüküyor. Bunu çok kullanacağınızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel. Buradan yine aynı ayarlarınızı halledebilirsiniz. Ben bunu tamam diyerek filtreyi uygulayayım. Bir tanesini de uygulamış olalım. Neden uygulayamıyoruz? Şuradan. Evet, yanlış yere tıklıyormuşum. Resmimiz kaydediliyor. Evet, bekliyoruz. Biz de diğer efektimize bakalım aynı zamanda. Zaman kaybetmeyelim. Sharpener Pro. Profesyonellerin tercih ettiği görüntü keskinleştirme seçenekleriyle gizli kalan ayrıntıları tutarlı bir biçimde ortaya çıkarın. Yani odak şeyleri vesaire keskinleştirme araçlarını daha kolay kullanmanıza yarar. Bu biraz fazla bir efekt olmuş ve farklı bir layer'a yapmıyor. Aynı layer üstüne uyguluyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ctrl, Alt ve Z kombinasyonunu kullanarak eski haline geri döndürdüm. Sharpener Pro'yu şunu da kullanırsak daha güzel olur. Filter, Sharpener Pro 3, hangisini seçmeniz gerektiği hakkında pek bir fikrim yok açıkçası. Bu yüzden bunu seçelim bakalım. Yani pek bir fikrim yok. O yüzden fikrim olmadığı için size bir bilgi veremeyeceğim. Siz bunu kendiniz deneyerek de öğrenebilirsiniz ya da buradakileri okuyarak. Buradaki okuyarak pek bir şey elde edeceğinizi zannetmiyorum yalnız. Bir de öyle bir şey var. Define. Kameranız için uyarlanmış gürültü azaltma özelliği sayesinde resimlerinizi geliştirin. Yani resimlerinize daha güzel bir etki vermeni sağlıyor. Yani kameranızı uyarlayın, gürültü azaltma gürültü öğelerini uygulanması ve böylece daha ayrıntılı korunmasını sağlamak amacıyla her fotoğraf için otomatik benzersiz profil oluşturur. Yine bir resim efekti. Yani gayet normal bir şekilde. <coughs> Çok özür diliyorum. Filter, Nik Collection, Define 2 açtık ve bekliyoruz.
Evet. Şurada büyüteç var. Bunu kapatın. Dikkatinizi dağıtabilir. Buradan yine ölçüm azalt diyerek iki seçeneğiniz bulunuyor. Manuel diyoruz. Ya da azalt diyelim. Buradan constant paraziti. Yani bunların çeşitli ayarlar bu şekilde düzeltebiliyorsunuz. İptal diyorum. Kaydetmiyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu aralar kanalıma pek özen gösteremedim, kusura bakmayın. Daha özen göstermeye çalışacağım. Evet, kapanış yaparken son dakikada bir şeyler eklemem artık alışmışsınızdır. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.